Dikkatli olun.
Tolga ile buluşacak alıcılar geldi.
Alışveriş olmadan müdahale etmek yok. Tolga'yı bekliyoruz. Para çantasını alınca da herkese birden çöküyoruz.
Kaç kişiler?
Üç kişiler.
Herifler üç kişi. Tolga bir başına gelecek. Harcamasınlar elemanı.
İnşallah yapmaz öyle bir şey. Tolga bize lazım.
Şunlar ne ayak? Bakalım.
Abi hareket var. Baksanıza.
Adamlardan ikisi araçtan indi. Bize doğru yürüyorlar.
Dikkatli olun kızım.
Çatışmamız gerekecek.
Gerekmeyebilir, sakin ol. Gösterme silahını.
Herifler fark etti takibi.
Abi çok yaklaştılar. Ne yapacağız?
Müdahaleye hazır olun.
Geç kaldık abi, geç kaldık.
Ne yapacağız?
Gel buraya.
Ne oluyor lan, kim bunlar?
Ne yapıyorlar?
Abi galiba öpüşüyorlar.
Lan takılıyor bunlar.
Polis sandım, aklım gitti. Rahat bırakalım gitsin.
Tamam, gittiler.
Otoparkta arabanın içinde sırnaşan iki sevgili. Neyse iyi kamufle oldular.
Güzel plan. Adamlar şüphelenmeden dönüp gitti. Aferin çocuklar.
Ya yeter ama artık. Hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun ya.
Ne diyorsun ya?
Her fırsatta beni öpmek zorunda mısın? Bu kaçıncı artık?
Oo bu kaçıncı abi?
Şşş. Dur lan, sesin gitmesin, dedikoduyu kaçıracağız, dur.
Kızım adamlar bizi polis sanmasın diye öptüm. İşe de yaradı, bak gittiler. Üstümüze şarjör boşaltsalar daha mı iyiydi?
Bırak Cemal ya. Bahaneye bakıyorsun resmen. Tamam bir kere olur, iki kere olur. Yani benim de hoşuma gitmişti başta ama bir yere kadar. Yeter artık.
Eski yaka mikrofonu var be.
N- ne?
Telsize bağlı yaka mikrofonu.
Arkadaşlar kavgayı bitirelim artık, operasyondayız.
Affedersiniz başkomiserim.
Cemal sen de biraz yavaş kardeşim. Bak kız rahatsız oluyor.
Abi biz rezil olduk değil mi şimdi?
Rezil olmadınız da biraz ifşa oldunuz diyelim.
Neyse arkadaşlar, tehlike atlatıldığına göre işimize bakalım.
Şşş, gelen var, dikkat dikkat. Tolga geldi.
Gördüm.
Çekil.
Nedir durum?
Tolga çantayı aldı, alışveriş tamam.
Hadi.
Alıcılar uzaklaşıyor.
Onlar bizde. Siz Tolga'yı alıyorsunuz. Hadi.
Anlaşıldı, tamam. Polis, polis, polis!
Çık araçtan, çık!
İn, İn çabuk, in! İn çabuk, kaldır ellerini. Kaldır!
Tamam tamam, sakin.
Dayan şuraya. Dayan!
Ezgi, sen polis miydin?
Günaydın.